Sınava yaklaşık bir ay kala sayısaldan eşit ağırlığa geçtim ve beş yüz on dokuzuncu oldum. Peki bu kadar kısa bir sürede edebiyatı nasıl hallettim, nereden çalıştım, nasıl bir yöntem izledim? Hepsi bu videoda. Evet, ilk önce hangi hocamızı takip ettiğimden başlamak istiyorum. Tabii ki Kadir Gümüş Hoca. Bu noktada Metehan'la zaten bayağı uzun bir süredir bas bas bağırıyoruz. Hani Kadir Gümüş Hoca nasıl YouTube edebiyatının beyaz atlı prensidir diye. Şimdi neden Kadir Gümüş'ten yana kullandığım tercihimi? bir. Kadir Gümüş Hoca diğer hocaların aksine detaylardan da bahsediyor ve edebiyatta yaklaşık bir üç dört soru detaydan geliyor ve benim en azından o konulara, o sorulara, o detay kısma bir kulak aşinalığım olmuş oluyor. Böylece yakalayabiliyorum o detay soruyu. Aksi takdirde hiç yakalayamam. iki. Kadir Gümüş Hoca gerçekten eğlendirerek, anekdotlarla süsleyerek ve öğrencinin dikkatini çekecek şekilde anlatıyor. Dolayısıyla hem çok sıkılmıyorsun, aşırı ders çalışıyormuş gibi hissetmiyorsun, akıyor yani video. Gerçekten bu kadar kısa sürede bu kadar fazla edebiyat, yoğun edebiyat nasıl çalışabilirdim Kadir Gümüş Hoca dışında bilmiyorum. üç. Kadir Gümüş Hoca gerçekten aşırı önemli olan yerlerin de ayrımını yapıyor. Onların üzerinde ekstra ekstra duruyor. Böylece hakikaten önemli olan yerler ve mutlaka soru gelecek olan yerler de kafanıza iyi bir şekilde kazınıyor. Evet, o zaman Kadir Gümüş Hoca'dan ilerliyoruz. Kadir Gümüş Hoca'nın zaten yetmiş beş videoluk bir A Y T Edebiyat playlisti var. Ondan ilerliyoruz ki gün gün hangi videoları izleyeceksiniz, o playlisti nasıl çalışacaksınız? Metehan'la çok güzel bir kampını yaptık. Ona da şuradan, şuradan artık bir yerden gidebilirsiniz. O kampı mutlaka izleyin henüz edebiyata başlamadıysanız. Peki gün içinde nasıl çalıştım? Siz nasıl çalışmalısınız? Edebiyat bildiğiniz gibi ezber bir ders. Gerçekten hafızanıza iyi işlemesi lazım konuların. İyi öğrenmeniz ve aklınızda kalması lazım. Bu noktada zaten bilimsel olarak kanıtlanmış bir şekilde bu space repetition dediğimiz aralıklı tekrar yöntemi en iyi yöntem. Şimdi bu aralıklı tekrar yöntemini gün içinde edebiyata en iyi nasıl uyarlarız? Aynen şöyle uyarlarız. Sabah açarız Kadir Gümüş hocamızın o gün izlememiz gereken videolarını, o gün çalışacağımız konularını izleriz, çalışırız. Önümüze belki bir ders notlarını açarız Kadir Gümüş Hoca'nın. Belki başka bir el kitabı, belki kendi defterimizi açıp önemli yerlerin notunu alırız. Yine aktif bir öğrenme sergileriz. Ki burada not alma asla şart değil. Hani herkesin kendine göre farklı öğrenme stilleri var. İşte şunlar not alıyor, ben de not almak zorunda mıyım diye kendi kendine soruyorsan hayır değilsin. Ben mesela aşırı aşırı not almıyordum. Sadece Kadir Gümüş Hoca'nın o ders notlarını önüme açıp önemli yerlerin altını çiziyordum. Tamam, sabah bu çalışmamızı yaptık. Videolarımızı izledik. Konularımızı ilk defa tam olarak öğrendik. Sonra araya mutlaka bir üç dört saat koyduk. Bu üç dört saat boyunca matematik çalışmanızı ekstra tavsiye ederim. Normal bir arada verebilirsiniz. Geometride çalışabilirsiniz ama genel olarak sayısal çalışmanız bence daha iyi olur. Ayrıca mutlaka en az üç, optimal dört saat bir ara koymanızı ben tavsiye ederim. Tamam, dört saatimiz geçti, matematiğimizi çalıştık, şu yaptık, bunu, bunu yaptık. Ne oldu? Soru çözme vakti geldi. Şimdi o gün işlediğimiz konuları tekrar hatırlayacağız böylece. Sorularımızı çözeceğiz, hafızamıza tazeleyeceğiz ve eğer o dört saat içinde hafızamızdan uçup gitmiş böyle ufak tefek noktalar varsa onları da dolduracağız.
Şimdi neden soru çözümünü konuyu izler izlemez yapmamalısınız? Çünkü zaten yeni izlemişsiniz. Bütün bilgiler hafızanızda taze. Hepsini doğru yapacaksınız zaten. Önemli olan araya biraz vakit koyup soruyu hem bir tekrar yöntemi olarak kullanmak hem de pratik yaparak aktif öğrenme yöntemiyle kendi kafanızdaki bilgileri sağlamlaştırmak, pekiştirmek. Olay bu, amaç bu. Pratik yapmak. Ama bu pratiği ne zaman yaptığınız önem arz ediyor. Evet, sorumuzu da çözdük. O gün işlediğimiz konulardan soru bankamızdaki testlerin birçoğunu çözdük, belki bitirdik. Şimdi önümüzde hala uzun bir gün var. Daha öğleden sonra oldu değil mi? Ne yapacağız peki şimdi? Tabii ki matematik çalışacağız. T Y T Türkçe belki çalışacağız. Yani eksik başka herhangi bir ders ne varsa onu çalışacağız. Ama akşam olup da yemeğinizi yediniz. Şu an Ramazan, iftarınızı yaptınız. Yatmaya hazırlanıyorsunuz. Yatmanıza yaklaşık bir, bir saat, bir buçuk saat var diyelim. Mutlaka ama mutlaka bir yarım saat en azından o gün işlediğiniz konuları açın bir defterinizden, bir el kitabınızdan veya Kadir Gümüş Hoca'nın direkt video ders notları elinizde varsa oradan açın bir okuyun. Bir tekrarını yapın. O gün ne öğrenmişsiniz bütün bilgilerin üzerinden geçin. Bu çok kritik. Yani bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Yarım saat işte yatmadan önce zaten yorgunum, atlasam ne olur diye düşünmeyin. Hakikaten özellikle yatmadan önce yapılan tekrar çalışmaları beyinde daha iyi yer ediniyor. Çünkü uykuda, uykudan hemen önce yaptığınız şeyleri, öğrendiğiniz bilgileri işliyor beyin. Dolayısıyla bunu kesinlikle atlamayın. Tamam? Hallettik o zaman. Günün içinde edebiyat nasıl çalışıyormuşuz öğrendik. Edebiyatı kimden ilerleyeceğiz, nasıl ilerleyeceğiz öğrendik. Tamam. O zaman geriye ne kaldı? Konularımızı bitirdikten sonra bol bol deneme çözmek kaldı. Arkadaşlar mutlaka deneme çözüyorsunuz. Ben mesela sınava yaklaşık bir ay kala geçtiğim için tüm konularım bitmemişken bile deneme çözüyordum. Çünkü çözmek zorundaydım. Çünkü denemenin ne kadar önemli olduğunu biliyordum. Sizin vaktiniz de var. Konular bittikten sonra sınava daha uzun bir süre de olacak. Dolayısıyla bol bol deneme çözüyorsunuz arkadaşlar. Deneme işin sırrı ki bu noktada şimdi geriye bir tek o kaldı. Deneme ve kaynak önerisini de hemen yapıyorum. Deneme ve kaynak için aslında önerdiğim yayınlar neredeyse aynı. Zaten biliyorsunuz S O S bir denemeleri, edebiyat denemeleri su gibi gidiyor, çerez gibi çözüyorsunuz. Çok hızlı çözebiliyorsunuz. Bu noktada piyasada ne kadar deneme varsa çözebildiğiniz kadar çözmeye çalışacaksınız. Ama mutlaka çözmeniz gereken kaliteli demirbaşlar var. Bunları sayayım hemen. Paraf var, limit var, yanıt var. Bunları mutlaka çözüyorsunuz. Aynı şekilde soru bankası olarak da ben yalnızca bir soru bankasının yeterli olacağını düşünüyorum. Bu üç yayından birinden soru bankasını da alıp bu öğleden sonra yaptığımız soru çözümleri var ya, ha işte onları o soru bankasından yapabilirsiniz. Keza aynı şekilde benim hocamın bu yeni basım soru bankasını da ben beğeniyorum. Onu da deneyebilirsiniz. Bu dört soru bankasından hangisi size daha güzel, böyle daha çekici geliyorsa, gerçekten daha fazla böyle çözme isteğinizi uyandırıyorsa, soru tiplerini daha çok beğeniyorsanız, sorular daha güzel akıyorsa onu tercih edebilirsiniz. Burada tamamen öznel çünkü bu dördü de Pişman etmez arkadaşlar. Dördü de birbirinin muadilidir. Bu dört soru bankasından herhangi birini alıp ilerleyebilirsiniz. Birden fazla gerek yok. Gerisini denemelerle ilerletmeniz lazım. Bir soru bankası yeterli. Sonra artık gerisi full deneme, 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 deneme. Bu kadar. Edebiyat böyleydi arkadaşlar. Çok yakında tarih nasıl hallettim bu kadar kısa sürede. Tarihle alakalı bir çalışma rehberi videosu da yolda. Onu kaçırmamak için aşağıdan abone olup like atarsan çok sevinirim. Aklına takılan başka sorular varsa yorumlarda bekliyorum seni. Hepsini okuyup tek tek cevap vermeye çalışıyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.